Dur dur. Ay başlattın mı?
Başlattım abi.
Evet arkadaşlar, spor yapacağız yine söylüyorum.
Öbür videoda arkadaşlar biz icat yap yaptık. E, icat yaptık. Ama sonra diğer videoda da icat yapacağımız söylendi.
Evet, bunu yapalım.
Ama yapamadık.
Bunu yap.
Bunu yapacağız.
Evet.
Çünkü Mahmut abinin ne kadar kaslı olacağını konuşacağız.
Hı hı.
Evet abi başla.
Yapıyorum. Bir, iki, üç. Mahmut videoyu durdur. Mahmut videoya başladın mı?
Başladık.
Evet arkadaşlar, kas yaptığımız geldi.
<laughs>
Hadi icat yapalım.
Evet arkadaşlar. Abim icat. İcat abi icat malzemeleri kaldı abi.
Heh, orada tamam.
İcat malzemeleri kaldı.
Yapıyoruz.
Abi bir, bir.
Mahmut videoyu dur. Mahmut videoyu açtın mı?
Evet abi açtım.
Evet arkadaşlar, telefon inceledim. Telefon yaptım. Ben Mahmut bizim yapmadığımız belli oldu. Mahmut videoyu durdurdun mu?
Hayır.
Aa, niye durdurmuyorsun lan? Aa!
<laughs> Çok iyi.